Ekibine ve gelenlere çok teşekkür ederiz.
Türkiye İhracatçılar Meclisi Başkanı Mehmet Büyükekşi, Şahinbey Belediyesi'nin yaptığı projeleri gezdi.
Çeşitli temaslarda bulunmak için Gaziantep'e gelen Tim Başkanı Mehmet Büyükekşi, Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu ile birlikte ilçede yapılan projeleri gezdi. İlk olarak Şahinbey Belediyesi tarafından yapılan ve Türkiye'nin en büyük parkı olan Yeşil Vadi'yi ziyaret eden Büyükekşi, burada parkı gezen öğrencilerle hatıra fotoğrafı çektirdi. Daha sonra Gaziantep'in tarihi yapısını anlatan Şehreküstü konaklarını gezen Büyükekşi, Gaziantep savunmasının sembolü olan Molla Mehmet, Karayılan'ın ve Şeyh Fethullah'ın mezarını ziyaret ederek dua okudu. Yazıcık Mahallesi'nde eski Antep evlerinin mimarisiyle yapılan Yazıcık konutlarını da ziyaret eden Büyükekşi, son olarak Selçuklu Gençlik Merkezi'ni ziyaret ederek öğrencilerle bir araya geldi. Gezi sonrası basın mensuplarının sorularını cevaplayan Büyükekşi, gördüğü çalışmalardan gurur duyduğunu belirtti.
Öncelikle Sayın Başkanımızı ben tebrik ediyorum. Gerçekten çok önemli ve güzel bir çalışma yapılmış. Yeşil Vadi'deki yapılan park gerçekten hem Gaziantep'imizin hem de Türkiye'nin yüz akı. İçindeki yeşil alanlar, piknik alanları ve içindeki biyolojik arıtmalı havuzu, içindeki yine aynı şekilde mesire yapmak için gelenlere hizmet etmesi için sosyal mekanlar, gerek mescitleri, gerekse insanların ihtiyaçlarına yönelik çay kahve servisi veren yerler hepsi çok güzel bir şekilde planlanmış. Çocuk oyun alanları, özellikle insanların deşarj olması için, enerjilerini burada harcamaları için gerçekten Gaziantep adına, Türkiye adına çok güzel bir çalışma yapılmış. Bir diğer konu Gaziantep'in 40-50 yıldan beri garajlardaki özellikle çok büyük trafik tıkanıklığına sebep veren, işlerini bir türlü geliştiremeyen tamircilerin, araba oto tamircilerinin çok uygun bir şekilde neredeyse ücretsiz gibi esnafa verilmesi ve oradaki onların işlerinin daha da gelişmesine imkan verilmesi de çok önemli. Çünkü Gaziantep yıllardan beri oto tamiri konusunda Urfa, Mardin, Kahramanmaraş, Adıyaman, Diyarbakır'ın bir merkezi. Bu konuda çok daha işlerini büyütmesi adına önemli bir adım atmış Sayın Başkanımız.
Kilis'in Elbeyli